Koronavirüs salgını sebebiyle bu yıl evlerimizde kutlamak zorunda kaldığımız yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, Cumhuriyet Meydanı'nda sınırlı katılımla gerçekleştirilen çelenk koyma töreniyle başladı. Aliağa İlçe Milli Eğitim Müdürü Erdal Bayhan'ın Atatürk Anıtı'na çelenk sunumuyla başlayan resmi tören, saygı duruşunda bulunulmasının ardından İstiklal Marşı'nın okunmasıyla son buldu. Resmi törenin ardından Aliağalı vatandaşlar balkonlarından ellerinde ay yıldızlı Türk bayraklarıyla saygı duruşunda bulunduktan sonra hep bir ağızdan İstiklal Marşı'nı okudular. İstiklal Marşı'nın ardından belediye hoparlörlerinden yayınlanan yirmi üç Nisan Kutlu Olsun şarkısı ve Harmandalı Zeybek Havası'na vatandaşlar alkışlarıyla ve ellerindeki bayrakları sallayarak eşlik ettiler. Belediye hoparlörlerinden her saat başı ve süslenmiş belediye araçlarındansa on beş on sekiz saatler arasında yayınlanacak yirmi üç Nisan şarkıları Aliağa'da yirmi üç Nisan coşkusunun tüm gün sürmesini sağlayacak. Aliağa Belediyesi bando ekiplerinin de Helvacı'da on iki otuz on üç otuz saatler arasında, Yeni Şakran Mahallesi'nde ise on beş on altı saatler arasında yapacağı bando gösterileri coşkuyu kent geneline yayacak. Ayrıca Aliağa Belediyesi Milletin ekibi de on beş on sekiz saatler arasında tüm dış mahallelerde de vatandaşlara bayrak dağıtımı yapacak. yirmi üç Nisan coşkusu akşam saatlerinde de sürecek. Aliağa Belediyesi tarafından yapılan organizasyonla saat on sekiz otuz ile on dokuz saatleri arasında bando eşliğinde zeybek oynayan Atatürk Anıtı etrafında balonlar uçurulacak. on sekiz otuz on dokuz otuz saatlerinde İstiklal Caddesi'nde bando eşliğinde yirmi üç Nisan marşları çalınacak. Saat yirmi birde ülke genelinde olduğu gibi Aliağa'da da hep bir ağızdan balkonlardan İstiklal Marşı okunacak. Ardından bandolar eşliğinde yirmi üç Nisan şarkıları söylenecek.